İyi günler. Hocam benim büyük tuvaletim gelmiyor. Neden olur? Şimdi hastalarımız büyük tuvaletinin gelmemesini dışkılama hissinin gelmemesi olarak da adlandırır. Aynı şekilde dışkılama hissi gelir ama bunun boşaltımında veya atılımında sorun yaşadıkları için de söylerler. Onun için öncelikle bunun ayrımını yapmak lazım. Dışkılama hissinin gelmemesi çeşitli sebeplerden olabilir ki kronik kabızlık olarak adlandırıyoruz. Bunun altında hareketsizlikten tutun da bazı ilaçların kullanılması, özellikle sakinleştirici ilaçlar, artı bazı hormon sorunları, mesela örneğin tiroid bezi dediğimiz bezin az çalışması, şeker dengesindeki problemler, D vitamini dengesindeki bazı problemler buna yol açabilir. Bunun dışında hareketsizlik, yani hareketsiz bir yaşam sürmek, sürekli oturarak günü geçirmek buna sebep olabilir. Bu liste yaklaşık bir 100'e yakın nedenden dolayı uzar gider. Öncelikle bunun sebebini bilmek lazım. Ama dışkının atılım zorluğu ise tam makat çıkışında bir problem olduğunu ve hastanın dışkısını rahat tahliye edemediğini veya boşaltamadığını işaret eder. O yönde de araştırma yapmak gerekir. Yani buradaki önemli olan ayrım bu bağırsağın genelinde hani sinirlerini ilgilendiren bağırsağa bir çalışma problemi mi var? Güzel çalışamıyor. Yoksa çalışıyor ama gelip de ağzında takılıyor, tıkanıyor, oradan dışarıya rahat atılamıyor mu? İşte bunu anlamak lazım. Bu yönde de enine boyuna araştırma yapmak lazım. Bu tür dışkılama zorluğu, kabızlık, makat hastalıklarının tedavisiyle uğraşan ki buna proktoloji adını veriyoruz bu alana. Ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.